Günaydın herkese. Herkese selam. Bugün iftar yemeğini ben hazırlayacağım. O yüzden şimdi hemen markete gidiyorum. Zaten market de evimize çok yakın. Hemen gidip birkaç bir şey alıp geleceğim. Sonrasında son 2 adet kimya dersim kaldı. Onlar da bittikten sonra yemeği hazırlamaya geçeceğim diye düşünüyorum. Şimdi son bir tane dersim kaldı. Hemen ona gireceğim.
Kuvvetliler de bize çok kolay bir şey.
Sonraki sayfaya gelelim.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir gündeyiz. Yeni ayımızın ilk haftası. Umarım hepimiz için çok çok verimli geçer bu ayda, bu haftada. Bugün yaptıklarıma geçmeden önce gelen bir kargo var. Onu sizlerle birlikte açmak istedim. Çünkü uzun zamandır videonun içerisinde, yani ders çalışma günlüklerimin içerisinde kargo açılımı yapmıyorum. Hatta bunu açarken anlatayım birazcık. Aslında ben eğlenceli buluyordum ama çok aşırıya kaçmamak için birazcık ara vermek istemiştim. Bugün de böyle bir kargo gelince <laughs> böyle göstermek istedim sizlere. Yeniden YKS adında Instagram'da bir sayfa var. Şöyle göstereyim programda. Bana da bu şekilde böyle bir paket yolladılar. Şimdi biraz göstermek istiyorum içeriğini. <laughs> Çünkü gerçekten hoşuma gitti. Burada Çap Yayınları'nın böyle bir denemesi var. tyt denemesi. Yine aynı şekilde Çap Yayınları'nın böyle bir ayt denemesi var. Sonrasında ise Bilgi Sarmal'ın şöyle bir tyt denemesi var. Yine aynı şekilde Bilgi Sarmal'ın şöyle bir ayt denemesi. Ve Toprak Yayıncılığın yine tyt ve ayt denemesi var. Şöyle iki tane. Gerçekten güzel yayın evlerinden gönderiyorlar. Böyle size de göstermek istedim, işinize yarayabileceğini düşünüp. O zaman şimdi bugün yaptıklarıma geçiyorum, hemen bunları toparlayıp. Şimdi arkadaşlar sabah benim tyt matematik dersim vardı. Kesir ve sayı problemlerine geçtik. Bu föyü tamamlayacağım, o yüzden şöyle göstereyim. Bu föye geçtik. Sonrasında ise Almanca dersim vardı. Almanca'da biraz bir şeyler çekmeye çalıştım ama ondan pek <laughs> bahsetmeme gerek yok çünkü Almanca işledik yani. Sonrasında ise biyoloji ve felsefe dersim vardı. Biyolojide yapamadığımız sorulara baktık. Felsefede de yine aynı şekilde konu işledik. Ben şöyle bir program hazırladım. Onları göstereyim size. Bunları günlere bölmedim. Bu haftalık program. Bu arada arkası da var. Arkası 11. sınıf odaklı genel olarak. Burası da biraz tyt odaklı oldu. Böyle bir program hazırladım. Gayet güzel oldu bence. Günlere bölmedim. Çünkü günlere böldüğüm zaman pek uyamıyorum. Yaptıkça tikleyerek günlere böyle yaptıklarımı yazarak ilerleyeceğim. Bu şekilde. Şimdi çalışmaya geçiyorum o zaman arkadaşlar. Ufaktan sizleri bir güncellemek istedim. O zaman bir sonraki güncellememizde görüşmek üzere.
Selamlar. Öncelikle saati göstermek istiyorum. Anlayabileceğiniz üzere bugün sahurlamaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Çünkü yapmam gereken bir sürü şey var. Oruçlu oruçlu çok çalışamadığımı fark ettim. Aslında sabah kalkınca çok daha verim aldığımı söylemiştim sizlere, biliyorsunuz ki. Ama sahur gittikçe geriye gidiyor ve 3.30'da falan kalkmak zorunda kalıyorum artık. Başlarda 4.30 gibi 4 gibi falan kalkıyordum. O yüzden biraz benim için kolay oluyordu. Ama yarım saat, bir saat bile çok fark ediyor gerçekten ve çok uykusuz kalıyorum. O yüzden Ramazan'ın ilerleyen günlerinde zaten 10 gün falan kaldı sanırım. Biraz daha böyle sahurlamaya çalışacağım bugün eğer başarılı olabilirsem. Dün yaptıklarımdan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü dün çok güncelleyememiştim. Şöyle ajandama aldığım notlardan ilerleyeyim. Dün kitap okudum. <laughs> Gerçekten çok mutluyum bunun için. Onun dışında bir test paragraf çözebildim. Yani 8 soru çok az ama yine de memnunum yani çözebildiğim için. Ve bir de tyt matematikten bu kitaptan ilerledim. Buradan da 1,5 test çözdüm. Bir test çözdüm. İkincinin de yarısını çözdüm. Toplamda 18 soru çözdüm. Sabah uyanmak istemiştim ama uyanamamıştım. Sonra bu sabah uyanmaya karar verdim dün kötü geçince. Bu sabah da uyanamadım. O yüzden bugün gece çalışmaya karar verdim. Bir de böyle deneyelim bakalım. Hem de güzel bir video içeriği olmuş olur. Şimdi bugün yaptıklarımı sizlere hemen özetleyeyim. 72 soru olasılık çözdüm. Bu 11. sınıf föyünden toplamda 72 soru çözdüm. Bunun dışında 26 soru tyt matematik problemler çözdüm. Onu da yine bu kitaptan çözdüm. Şimdi tyt matematik adına bu kitaptan ilerliyorum ve burada 12 test falan var galiba. 11 test falan. <laughs> Yani çok uzun, bugün bitirmek istiyordum ama bitmeyecek gibi. Bugün bitmeyecek ama bugün bir iki test daha ilerlemeyi düşünüyorum. Bu arada çok üstün körü yazdım, fark etmişsinizdir ki gün sonunda hani devam edebilirim belki olasılık çözmeye ya da matematik çözmeye diye tam olarak bir şey belirtmedim. Bunun dışında paragraf biraz çözdüm. Bir test falan. Hatta bir test de değil. Teste başladım sonra bıraktım. Çünkü içeriden televizyon sesleri falan geliyordu ve kafamı çok karıştırıyordu. Herkes uyuyunca çözeyim dedim. Şu an herkes <laughs> uyumuş durumda ve hiç ses yok sayılır. O yüzden paragrafıma devam edeceğim diye düşünüyorum. Matematik biraz baydı çünkü. Şu anda 98 sorudayım. Yaklaşık da 1,5-2 saattir çalışıyorum. 9.30-9.45 gibi başladık. Şu anda saat 11.30, 11.40'a gelmek üzere hatta. Şöyle şu programımı da paylaşmıştım sizlerle. Şimdi burada dün yapmış olduğum kitap okumayı tikleyeceğim. Onun dışında yaptıkça da yine bunu tikleyeceğim. O zaman bir sonraki güncellememizde görüşmek üzere. Şimdi ben paragrafla devam ediyorum. Ben yaklaşık 32 soru falan paragraf çözüp birazcık ara verdim, 15 dakika falan. Şu anda da saat 12.30, 12 çeyrek geçe gibi ara vermiştim. Devam ediyorum. Paragraftan değil de fizik ya da kimyadan biraz devam edeceğim. Araya başka bir şey sıkıştırdıktan sonra paragrafa da devam etmeyi düşünüyorum. Böyle bir güncelleme yapmak istedim.
Paragraf gerçekten çok yararlı oluyor. Çözdükçe de sizi hızlandırıyor. Her gün çözmeye olabildiğince özen gösterin. Şimdi ben kimya çalışıyordum. Bu arada fizik çalıştım. Biraz gösterdim aslında. 3 kitabı kullandım fizik çalışırken. Okyanus, Kafa Dengi ve Aydın Yayınları'nın ders anlatım modülü. Bunlardan bugün işlediğimiz konular hakkında tekrar yaptım. Yani zaten birer test falan vardı. Onları çözdüm. Ajandama da not aldım zaten. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu buraya geçireceğim. Çünkü yatmaya karar verdim. Bu arada saat 2'ye geliyor. Yatmaya karar verdim. Yarın gün içinde çok böyle halsiz olmamak adına. Zaten toplamda 153 soruya çıktım. Benim için yeterli bir sayı bugün için. O zaman sahurda kalkacağım tekrar. Sahurdan sonra direkt uyurum diye düşünüyorum. Bugün yaklaşık 5 saat çalıştım ve günü bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar.